Ya böyle saçmalık olabilir mi? Hani niye götürüyorlar ki yani?
Furkan, bak babam orada, Adem orada. Çıktıkları gibi ilk bize haber verecekler zaten. Biraz sakin olur musun lütfen?
Bu Adem nasıl biri?
Nasıl nasıl biri?
Ne bileyim iyi biri mi? Koruyabiliyor mu ablamı?
Sen onu hiç merak etme. Ablam bayağı şanslı o konuda. Adem'den iyisini bulamaz zaten.
Neymiş dertleri hayatım?
Ahmet'e olan yakınlığımı, hangi sıklıkta görüştüğümü sordular.
Hı. Başka?
Seni sordular.
Ne anlattın?
Her şeyi anlattım Timur. Merak etme. Riva'daki altınlardan bahsetmedim. Ya da evde yaşananlardan. Benim kocam çok saygın bir iş adamı. Ahmet'in evine uğramasının sebebi tamamen yardım amaçlı dedim. İnşallah yardımcı olmuştur ve katil bulunur.
Umarım. Günaydın Özgür.
Kusura bakma Timur, biraz işim vardı, açamadım telefonu.
Benden habersiz ne işin olabilir senin? Neredeyiz biliyor musun?
Ne oldu?
Artık bilmene gerek yok. Bundan sonra aradığımda sana ulaşamazsam sakın beni geri arama zahmetinde bulunma.
Özür dilerim ben.
Yüksekten korkar mısın Özgür?
Korkmam. Merak etme.
Rüzgar rahatsız ediyor mu? Zirve hep rüzgarlı olur Özgür. Eğer buralarda yaşamak istiyorsan bir bedel ödemen lazım.
Şimdi anlaşıldı beni niye buraya çağırdın.
Ama önce bir şey soracağım. Timur'un benden şüphelendiğini niye söylemedin? Uyarmanı beklerdim.
Benim de haberim yoktu. Son dakikada bir hamle yaptı.
Öyle ya da böyle bu iş hoşuma gitmez Özgür. Eğer yakama yapışırsa ben de senin yakana yapışırım.
Tam da bu noktada elimizi güçlendirecek bir şeyim var.
Ne mesela?
Önce anlaşalım.
Hı hı. Dur tahmin edeyim. Timur'un yeri.
Bu işler bittiğinde Timur'un koltuğu benim olmalı. Bütün ilişkileri, gücü, neyi varsa. Bana bunu sağlayabilir misin?
Önce kozunu göreyim. Gerisi kolay. Ah Timurcuğum ah. Ayakta uyuyorsun. Yazık ettin kendine.
Karısı ve kaçamağını öğrenince dünyası başına yıkılacak. Kim bilir? Belki de kendini yapacak ne yapacaksa. Ama ayağımızın altından çekilecek. O kesin. Senden tek isteğim aramızdaki bağlantı asla ortaya çıkmamak.
Tamam. Anlaştık. Gel Özgür. Timur'un gidişini en tepeden izleyelim.
Abla. Ne oldu? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok. Panik yapmana gerek yok.
Nasıl panik yapmayayım ya?
Sıkıntı yok Furkan, sıkıntı yok. Polis görevini yaptı. Herkesin ifadelerine başvurdular o kadar. Ama artık bizi rahatsız etmeyecekler. Tamam mı güzelim? Herkes eve girsin şimdi. Bu konu da burada kapansın. Adem dinlen biraz.
Bu arada sabah teşekkür edemedim. Ablamın hayatını kurtarmışsın.
Görevim.
Ee, biliyorum çok aradım sizi ama çok önemli bir görüntü geçti elime. Hem Timur'dan hem de Bordo Bereli'den kurtulabiliriz.
Devreye Kunduzi'yi sok. Bizden haber bekle. Sakın harekete geçme.
Geçer miyim efendim? Saygılar.
Alo?
Sen de havuza giriyor musun villada?
Anlamadım.
Yeni hayatında havuzunda varmış, öyle diyorlar.
Tanıyamadım. Kimsiniz?
Hayatının sırrını taşıyan kadını tanıyamadın öyle mi? Neyse, yakında görüşeceğiz.
Hah, Hayat. Ee, Yasemin Hanım nasıl, iyi mi?
Şimdilik iyi görünüyor.
Hı hı. Ee, niye gelmiş polisler?
Kimmiş? Açmayacağım mı?
Ya teyzem biliyorsun kapamak bilmez, ben sonra ararım onu.
Neyse ben aslında üstümü değiştirmeye geldim de. Ufaklık nerede? Öpmeden çıkmayayım.
Odasında.
Bu gerçekten çok büyük bir sürpriz. Siz hiç merak etmeyin. Abdullah gelir gelmez harekete geçerim. Ne demek efendim, emir telakki ederim. Oldu bilin. Hiç merak etmeyin. Saygılar. Vay be. Sürpriz üstüne sürpriz. Dur bakalım hayırlısı. Olaylar olaylar.
Özgür yavaş biraz, yetişemiyorum.
Pardon, fark etmedim canım.
Neye kızdı yine Timur?
Bırak şimdi onu.
Ama bir şey söyleyeceğim, sonra olan bize oluyor. Koşturup duruyoruz.
Kızmak için bahane arıyor. Ama çenesi kapanacak. Az kaldı.
Dur dur dur. O ne demek?
Yakında anlarsın.
Oo, sen bayağı yerleşiyorsun bakıyorum.
E burada bu kadar olay varken yanında olmak istiyorum ablacığım. Tabii ki yerleşeceğim.
Hala saklıyor musun onu?
Tabii ki saklıyorum. İlk maaşını almıştın bana. Gerçi bedenini tutturamamıştım. Ben de değiştirmek zorunda kalmıştım.
Sen de sürekli kilo alıp veriyordun o dönem.
Ya annemin yemeklerinden ha, ufacık evde küçücük masada yapardı her şeyi. O kadar lezzetli olur ki böyle ekmeği bana bana gömerdim hepsini.
Bir daha öyle yemek yemedin değil mi?
Yemedim. Abla, çocukken mutlu olduğumuz kadar bir daha mutlu olur muyuz?
Sen ta Amerikalara git. Doktoralar yap. Sorduğun saçma sapan sorulara bak ya.
Nesi saçma ya?
Küçükken de böyleydin. Yok ay neden gökyüzünde duruyor abla? Yok dünyanın sonuna kadar koşarsam uzaya düşer miyim?
İyi de ben bunları hala merak ediyorum. Sen de hep beni böyle kandırdın. Mutsuz olmayayım diye konuyu değiştirdin.
Hadi yemeğe.
Abla, mutlu değil misin burada?
Onu nereden çıkardın şimdi?
Ya tehlikede misin burada bak? Soruşturmalar, korumalar falan. Ya benim içime hiç sinmiyor.
Enişten korur beni.
Ya biliyorum sana öyle aşık ki asla zarar görmeni istemez.
Karımı alıp emniyete götürmüş, avukatlar yetişememiş bile ve ben sağ koluma ulaşamıyorum. Sebep?
Özel bir iş görüşmem vardı Timur. İnan böyle olsun istemezdim.
Nasıl olsun isterdin Özgür? Ne görüşmem vardı?
Abdullah parasını istemek için beni aradı. Ben de yüz yüze görüşmek için yanına gittim. Bütün mesele bu.
Ne parası?
Senin fidye parasının bir kısmını Abdullah vermişti.
Öyle mi?
Sen bunları kafana takma canım. Maalesef Özgür neyi nerede söyleyeceğini